Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda sizinle Cem Kaan Gökerkan Vahap ŞANAL maçını inceleyeceğiz. Ee, İtalyan oyunu oynandı. Bizim de kanalımızda olan açılışına dair birçok video attığımız bir açılış. Ee, bunu inceleyebilirsiniz. Burada da zaten benzer bir tema uygulandı. Sadece bir yenilik, küçük de olsa bir yenilik yaptı Cem Kaan GÖKERKAN. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört, fil C beş, C üç, at F altı, D dört, E D dört, C D dört, fil B dört. Burada arkadaşlar e, beyazların ana seçeneği fil D iki ya da at C üç piyon bırakarak, bırakarak oynamak. Ha, burada çoğunlukla fil D iki oynanıyor ama burada Cem Kaan GÖKERKAN at B D iki oynadı. Bu bir yenilikti. Yani çok fazla tercih edilmeyen bir devam yoluydu arkadaşlar. Burada at çarpı E dört oynadı Vahap ŞANAL. O devam yolu yerine D beş oynayabilir. D beş hamlesi çok daha iyiydi. Şimdi at çarpı E dört yerine burada D beş yapsa pratik anlamda daha iyi diyebilirim. Ha, oynadığı hamle de yanlış mı? Kesinlikle değil. E D beş, at D beş, kısa rok, kısa rok, A üç, file yedi, kale E bir, file altı, file A iki, vezir D yediye de at E dört, kale A D sekiz şeklinde bir teorisi var bunun da arkadaşlar. Ee, burada at çarpı E dört oynanınca D beş güzel hamle. D beş sürdürtmüyor siyahlara. At E yedi kısa rok. At D iki, fil D iki, fil D ikiye. Şimdi arkadaşlar direkt vezir D iki, D altı oynandıktan sonra artık beyaz siyahların konumu iyi oluyor. O yüzden buradaki kritik hamle D altı hamlesi. C D altıya vezir D iki. Burada D beş oynadı. Güzel hamle. Şimdi fil D beşe de kısa rok yaptı. Bu da doğru bir hamleydi. Şimdi kale A D bir oynadı burada Cem Kaan. At D beş, vezir D beş. Şu an bir piyon önde ama bu piyonu vermesi gerekiyor. Çünkü gelişimde biraz sıkıntısı var. Ee, burada D altı oynadı. B üç, ee, kale E sekiz, H üç hava deliği açtı. A beş. Şimdi piyon sürülünce A dört tehdit ediyor. Fil, at G beş ver bunu dedi. Ben burada açıkçası file E altı tarzı bir hamle bekliyordum ama kale F sekiz döndü. At E dört, D altıya baskı yaptı. A dört, at D altıya, A B üç, at C sekize. Tabii eğer burada bundan alırsa arkadaşlar yine çok bir şey yok. B yedi falan alabilir ama o da A iki alacak. Burada vezirle aldı. Taşlar biraz daha olsun. Tahta tutmak istedi. A B üçten sonra çok eşit bir konum oldu arkadaşlar. Simetrik bir durum. Her şey eşit. Vezir C yedi, vezir D altı, kale C sekiz, kale E bir, vezir D altı, kale D altı, kale C, kale C yedi oynadı. Artık ee, hiçbir şekilde B piyonuna dikkat etmesi lazım. Son sıra hava deliği de açtı. Kale A iki, G üç, kale B iki, kale E sekize şah E yedi, Kale E dört tehdit. Tabii ki kale B dört dikkat etmesi lazım. E, kale D ikiye, kale B dört, kale D yedi indi. Şah G iki, kale E yedi. Arkadaşlar burada siyahlar E yedinci yatayı bırakmaz. Beyazlar da B piyonuna baskı uygularsa burada başka da zaten bir oyun yok. Eşit bir konum. Kale C iki, kale C yedi, kale B altıya, kale C yedi, kale D altıya, G altı. Gördüğünüz gibi piyon yapısı da oyun sonunda istenilen bir piyon yapısı arkadaşlar. Burada da herhangi bir problem yok iki tarafında. Yarma hareket yapacağı hiçbir şekilde pozisyon vermediler. Kale F dörde, kale D yedi, şah G bire, kale C yedi, şah G ikiye, şah G sekiz. Bu şekilde birkaç hamle daha yaptılar arkadaşlar. Yani çok bir şey yok ama özellikle açılış kısmında e, Cem Kaan Gökerkan eşit bir konuma götürdü. Hiçbir şekilde tabii Vahap Şanal'ın da hesaplama gücü ve açılış bilgisini düşünürsek bu seçtiği seçenek bence çok da do- yanlış değil. E, kale C beş, şah G iki. Burada konumu zorlamayınca çok rahat bir şekilde arkadaşlar oyun beraberlikle bitti. Evet, e, uzun zamandır bunu turnuvalarda görmüyorduk bu devam yolunu. Genellikle C üç, at F altı, D üç oynanıyordu arkadaşlar. Çünkü beyazlara uzun vadede hafif de olsa bir üstünlük veren bir devam yoluydu. Bunu görüyorduk ama gel gelelim bu maçta D dört oynandı. Dediğim gibi kanalımızda bunun üzerine birçok e, video var. Bunları da izleyebilirsiniz. Evet, videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.